Sabah kahveni nereden alıyorsun? Ya da hangi markalardan alışveriş yapıyorsun? Bu seçimlerin sadece günlük rutininin bir parçası değil. Aslında elinde büyük bir güç var. Yani cüzdanınla oy veriyorsun demek de hiç yanlış olmaz. Bugün boykotların nasıl ülkeleri, şirketleri ve hatta savaşları bile durdurabildiğini hep beraber konuşacağız. Merhaba, ben Eda Güneş. Eğer diğer videolarımı izlediysen biliyorsun ki on yıldır Avrupa'da yaşıyorum ve bu süreçte Bulgaristan'da lise eğitimimi tamamladıktan sonra Hollanda'da lisans okudum ve son üç yıldır Almanya'da yazılım mühendisi olarak çalışıyorum. Şu anda yine mi siyaset konuşacağız diyenleriniz olabilir. Hayır, bugün siyaset değil, tarihin en etkili sivil direniş yöntemlerinden birini konuşacağız. Bazılarınız boykot deyince sadece bir şey satın almamak olarak düşünüyor ama aslında çok daha fazlası var. Eğer bu videoyu beğenip kanalıma abone olduysan hemen başlayalım. Boykot aslında İrlandalı bir toprak sahibinin adından geliyor. Charles Boycott bin sekiz yüz seksenlerde kiracılarına çok kötü davranınca bütün bir kasaba onunla konuşmayı ve iş yapmayı reddetti. O günden beri sevmediğimiz bir şeyi veya kurumu ekonomik ve sosyal olarak izole etmeye boykot diyoruz. Türkiye'de boykot anayasal bir hak olarak korunuyor. Anayasamızın yirmi altıncı ve otuz dördüncü maddeleri düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti ile toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkını güvence altına alıyor. Boykot bir ifade biçimi olarak bu kapsamda değerlendiriliyor. Peki bazılarınızın düşündüğü gibi boykot sadece bir şey satın almamak mıdır? Boykot türleri arasında ekonomik boykotlar, kültürel boykotlar, akademik boykotlar ve diplomatik boykotlar var. Hatta bazen bir ülke veya kuruluşun düzenlediği etkinliklere katılmamak da bir boykot şekli. Şimdi gelelim tarihe damga vurmuş boykot örneklerine. İşte sana dünyanın farklı köşelerinden gerçekten değişim yaratan boykot hikayeleri. bin dokuz yüz elli beş yılında Amerika'da Rosa Parks adında bir kadın otobüste beyaz bir yolcuya yer vermeyi reddetti ve tutuklandı. Bu olay üzerine Martin Luther King önderliğindeki siyahi topluluğu Montgomery şehrinde üç yüz seksen bir gün boyunca otobüsleri boykot etti. Peki ya sonuç ne oldu dersin? Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi otobüslerdeki ayrımcılığı anayasaya aykırı buldu ve boykot Amerikan Sivil Haklar Hareketi'nin en önemli köşe taşlarından biri oldu. Belki de tarihteki en etkili uluslararası boykot Güney Afrika'daki ırkçı apartheid rejimine karşı yapılandı. bin dokuz yüz altmışlardan bin dokuz yüz doksanlara kadar süren ekonomik, kültürel ve sportif boykotlar ülkeyi uluslararası alandan izole etti. Ülkeler ticari ilişkilerini kesti, şirketler Güney Afrika'dan çekildi. Hatta spor müsabakalarına bile katılamadılar. Peki ya sonunda ne oldu dersin? bin dokuz yüz doksan dörtte apartheid rejimi çöktü ve Nelson Mandela ülkenin ilk siyahi başkanı oldu. Buna şaşırdın mı? Bir boykot nasıl bir rejimi devirebilir diye düşünenleriniz olabilir. İşte sana cevabım, izolasyon hem ekonomik hem de psikolojik olarak çok büyük bir baskı yaratır. Daha yakın zamanlara gelecek olursak Nestle'ye karşı bin dokuz yüz yetmiş yedide başlayan ve hala devam eden boykot var. Şirket gelişmekte olan ülkelerde anne sütü yerine bebek maması kullanımını teşvik ettiği için eleştirildi. Bu boykot Dünya Sağlığı Örgütü'nün bebek maması pazarlamasını düzenleyen uluslararası bir kod oluşturmasına yol açtı. Günümüzde hala aktif olan bir diğer önemli boykot hareketi Filistin'deki işgale ve insan haklarının ihlallerine karşı oluşturulan B D S hareketi. iki bin beşte başlayan bu hareket İsrail'e ekonomik, akademik ve kültürel bir baskı uygulamaya amaçlıyor. Hareket dünya çapında üniversitelerde, sanat camiasında ve iş dünyasında destek görüyor. O zaman gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de boykotlar işe yarar mı diye soranlarınız için önce geçmiş örneklere bakalım. iki bin onda Türkiye'de İsrail ürünlerine karşı olan boykot çağrısı bazı şirketlerin pazarlama stratejilerini değiştirmelerine neden oldu. Örneğin Cola Turka markası bu süreçte yerli alternatif olarak öne çıktı. iki bin yirmide Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un açıklamaları sonrası başlatılan Fransız ürünleri boykotu bazı Fransız markaların Türkiye'deki satışlarında geçici düşüşlere neden oldu. Şimdi gelelim bugün iki Nisan iki bin yirmi beşte yapılan boykota. Bu boykotun şimdiden çarpıcı etkileri görünmeye başlandı bile. Özellikle eğlence ve yeme içme sektöründe dikkat çekici değişiklikler yaşanıyor. Sosyal medyaya baktığımızda birçok influencer ve ünlü isim önemli sayıda takipçi kaybetti. Hatta boykotu hafife alan komedyen Gökhan Ünver'in gösterileri bile iptal edilmeye başlandı. Daha da çarpıcı bir örnek D B L organizasyonun sahibi Abdülkadir Özkan'ın yaşadıkları. Robbie Williams, Muse ve Trevor Noah gibi dünyaca ünlü isimleri Türkiye'ye getirecek olan Özkan, boykota ve eylemlere vatan hainliğidir diyerek tepki göstermişti. Bunun üzerine tüm konserleri yoğun bir şekilde boykot edildi. Bugünse Özkan tüm konserleri başka bir şirkete devrettiğini ve yanlış Açıkladı. Ancak organizasyonları iktidar yanlısı bir şirkete devrettiği için boykot hala devam ediyor. Boykotun ana hedeflerinden biri olan Espresso Lab'in durumu da oldukça dikkat çekici. Bir iddiaya göre şirket yaklaşık yüzde seksen oranında ciro kaybı yaşamış. Bu oran resmi olarak teyit edilmiş bir bilgi olmasa da boş kafelerin önünden geçenler işlerin pek de iyi gitmediğini görebilir. Bazılarınız bu boykotlar sadece geçici bir etki yaratabilir diyor olabilir. Ama unutmayın ki süreklilik ve kitlesel bir katılım sağlandığında boykotlar gerçekten bir değişim yaratabilir. Türkiye'de tüketici hakları bilinci arttıkça boykotların etkisi de artıyor. Bu noktada sana sormak istediğim soru şu. Sence cüzdanındaki güç ne kadar büyük? Her gün yaptığın alışverişlerle aslında hangi değerleri destekliyorsun? Boykotlar tarih boyunca adaletsizliklere karşı en barışçıl direnç biçimlerinden biri olmuştur. Ne silah kullanılır ne de bir şiddet. Sadece hayır, ben paramla buna destek olmayacağım der. Ancak şunu da unutmayalım. Boykotlar sadece reddetmek değil, aynı zamanda alternatifler yaratmak ve desteklemek demektir. Bir şeyi boykot ederken aynı zamanda etik değerlere sahip üreticileri, sanatçıları ve markaları desteklemek de bir o kadar önemli. Ve son olarak hangi tarafta olursan ol, barışçıl yollarla fikirlerimizi ifade etmenin, diyaloğa açık olmanın ve birbirimizi dinlemenin önemini unutmayalım. Çünkü gerçek değişim karşılıklı anlayış ve saygıyla başlar. Eğer bu videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve yüz günde YouTuber oluyorum adlı challenge'ımın diğer günlerinde de beraber olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutma. Türkiye'nin neden Avrupa Birliği'ne girmemesi gerektiğini merak ediyorsan bu videomu izleyebilirsin. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Bay bay.